Elazığ'da düzenlenen Uluslararası Çaydaçıra Film Festivali'nin 13.süne katılmak üzere kente gelen ünlü yönetmen Serdar Akar, Türk ve dünya sinemasının son durumunu değerlendirdi. Uluslararası Çaydaçıra Film Festivali'nin 13.süne katılmak üzere Elazığ'a gelen ünlü yönetmen Serdar Akar, sinema severlerle buluştu. Türk ve dünya sinemasının son durumunu değerlendiren Serdar Akar, sinemada yapılan her şeyi desteklediğini söyledi.
Dünya sineması değişik şeylerden oluşuyor mesela. Ne olursa olsun bir Amerikan sineması diye bir şey var. O bir tarafta, geri kalan dünya bir tarafta gibi gözüküyor. İki ayrı mesele var dünyada sinema adına. Bir Amerikan sineması ve diğerleri gibi. Diğerleri ellerinden geleni yapıyorlar. Biz de bunlardan bir tanesiyiz. Şöyle bir şey var. Biraz önce de söyledim. Dünyada kendi ülke sinemasını seyreden çok az ülke var. Yani mesela biz bunlardan bir tanesiyiz. Sinemada Türk filmi olduğu zaman Türk filmine daha çok gidiliyor. İran var ama çünkü İran'da zaten Amerikan sineması yasak. Yani onlar da kendi ülke filmlerini çok seyrediyorlar. Koreliler kendi ülkelerini. Bir de kendi Amerika filmi hariç kendi ülkenin dışındaki ülkelerin sinemaları çok ülkede seyredilmiyor.
Dünya sineması hakkında da bilgi veren Akar, Türk sinemasında ciddi bir şekilde ihracat olduğunu ifade etti.
Ciddi bir şekilde bir ihracat var. Üzerinde zaten şöyle bir durum var. Dizi maliyetleri o kadar yüksek ki yurt dışı satışları olmazsa yapımcılar dizi maliyetlerini çıkaramıyorlar. Ancak oradan kazanabiliyorlar. Tabii bu ihraç malı olmuş oluyor. İhraç malı olunca da buna daha çok özen göstermek lazım. Daha çok dikkat etmek lazım. Daha çok desteklemek lazım bence dizileri. Türkiye'den daha bazı oyuncularımız dışarıda, yabancı ülkelerde Türkiye'den daha meşhur. Ben bunu gözümle gördüm yani. Bu önemli bir şey. Kendi kültürünüzü, kendi geleneğinizi dışarıya yansıtmak, göstermek açısından çok faydalı bir durum tabii bu böyle olması.